11. sorumuz aşağıdakilerden hangisi meristem dokunun bir özelliği değildir? Bir meristem doku hatırlayalım. Kök, gövde, yanal organların uç kısımları gibi büyüme bölgelerinde bulunuyor. Farklılaşmamış hücrelerden oluşuyor. Sürekli bölünme özelliği var. Bazıları yeni hücreler oluşturmak üzere meristematik bölgede kalırken bazıları zamanla farklılaşarak bitkinin büyüme ve doku organlarına katılabiliyor. Embriyonik bir dokudur. Bol sitoplazmalı büyük çekirdekli hücrelerden oluşmuştur. Metabolizması yüksek, kılıfları küçük hücrelerden oluşmuştur. Ara boşlukta olmayan hücrelerdir. Hücrelerinde kloroplast yok, protoplast yani öncül plastitler vardır. Bunlar meristem dokunun genel özelliğiydi. Ele alalım şimdi. Çekirdekleri büyük hücrelerden oluşmuş, evet diyoruz. İletim demetten oluşturabilir. Özellikle primer dediğimiz meristem ilk floem ksilemi meydana getirirken sekonder dediğimiz meristem sekonder floem, sekonder floem ksilemi meydana getirebiliyor. Yani sonuç iletim demet oluşturabiliyor. Özellikle vasküler kambiyum dediğimiz enine büyümeyi sağlayan kambiyum iletim demetleri yani yıllık halkaları da oluşturuyor diyelim. Hormon sentezleyebilir. Hormon sentezleme özelliğine sahiptir. Hücreleri büyük, çeperleri kalındır demiş. Şimdi burada hücreler küçük, çeperleri de kalın değil ince olması lazım. Onun için bu yanlış. Bitkilerin ne ve boyuna büyümesini sağlıyor. Özellikle boyuna büyüme primer büyüme olarak adlandırılıyor ki bütün bitkilerde var. Enine büyüme ise odunsu bitkilerde karşımıza çıkıyor. Doğru cevabımız buna göre D şıkkıdır.